Ni hao.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Tayvan'dayız. Intel etkinliği için geldik ve Intel'in bize bir hediyesi var.
Evet. Aynen öyle. <laughs> Ben çok heyecanlıyım. Tadına <laughs> bir an önce bakmak istiyorum. Çünkü Intel bize Tayvan'a özgü buranın abur cuburlarını verdi. Ben de çok merak ediyorum. Şöyle bir kart da göndermiş. Şey diyor Intel: Welcome to Taiwan. Ee, aynen.
Tayvan'a hoş geldiniz.
İlk şu şundan başlayalım çünkü çipsi yani <laughs> cips gibi görünüyor ya, o yüzden.
Tamam.
Kuai kuai. Şöyle yazıyor Çince karakterlerle.
Mısır ve Hindistan cevizi aromalı atıştırma G D O'suz mısır.
Nasıl? Aynen. Aynen. Ya.
Cips falan değilmiş bu ya. Benim beklediğim gibi bir şey çıkmadı. Böyle bir şeymiş bu.
Cips gibi işte görünümü. Cheetos'a benziyor.
Cheetos gibi daha çok.
Hmm.
Şekerli bayağı. Sen seversin.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Bayağı şekerli arkadaşlar.
Cheetos'a çok benziyor ama şekerlisi.
Evet. Birebir Cheetos gibi ama Cheetos'un daha şekerlisi gibi düşünün arkadaşlar. Daha sağlıksızı. <laughs>
Sana nasıl tadı geldi değil mi?
Yani bilmiyorum. Mısırın tadını unutmuşum ben. Bu arada ben bunu çok sevdim. Bir sonrakine geçelim çünkü akşam yemeği yiyeceğiz birazdan.
<laughs>
Akşam yemeğine gidene kadar midemi doldurmayayım.
Dedi ve bitirdi. Şuna bakalım.
Hah.
Cream puff.
Bakalım. Hemen okuyalım açıklamasını neymiş.
Şey çikolatalı bu. Çikolata aromalı.
Ha, çikolata,
Bak bu puf yani dediği gibi kremalı puf.
çikolata aromalı puf.
Çikolata. Aynen.
Merak ettim. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bakın. Hmm, bu gayet güzel. Çok iyi harbiden. Yani içinde şey var, çikolata var.
Hmm. Ben de çok beğendim.
Hmm.
Bir şey söyleyeceğim. Kruvasanın içinde çikolata olması gibi bir şey değil mi?
Evet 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 onun gibi, onun gibi aynen öyle.
Resmen küçük kruvasanlar gibi.
Onun gibi. Ben buna on üzerinden dokuz vereceğim yani.
Cheetos'a ne vereceğiz? Şey kuai kuai.
Sırada ne var? Yani çok sıradan geldi bana, on üzerinden yedi alır bence o.
Ben de tam yedi diyecektim.
Şu ne bu?
Ben de onu söyleyecektim bu.
Captain Denny.
Captain Denny Pop Pop Rice.
Pirinçli tuzlu karamelmiş arkadaşlar.
<laughs> Zhengshang.
Çok merak ettim nasıl bir şey.
Bu mısır bence direkt.
Hmm.
Mısır cips değil mi?
Evet ya, bu mısır cipsi gibi.
Mısır değil mi?
Ee, daha doğrusu pirinç patlağı, özür dilerim. Patlamış mısır değil, patlamış pirinç. Şöyle bir şey işte. Pirinci patlatmışlar.
<laughs> Ondan zaten Pop Pop Rice yazıyor üstünde.
Bu da güzelmiş yalnız. Hı hı.
Kremadan ötürü tat şey şeker tadı geliyor.
Hı hı.
Ama baskın değil.
on üzerinden sekizi var bence. Ben sekiz sekiz buçuk veririm.
yedi. yedi diyeceğim.
yedi. Hmm, okey.
Acaba bunu yedim için mi biraz acı geldi bana sanki.
Hmm. Evet, sıradaki.
Bunu.
Şu mu?
Evet.
Bu neymiş bakalım.
Bu want want one one. Şimdi Çince'de her şeyi iki kere söylüyorsun ya.
Aha.
Hani baba, gı gı, mama, hani şeşi.
Hı hı. Şişi. Hı hı.
İşte bu da aynı.
Wang Wang Senbei pirinçli kraker.
Aynen.
Aa, bunu açamayacağız galiba arkadaşlar.
Açtım ben.
Unboxing burada bitiyor.
Açtım, açtım. İlk ben, ilk ben, ilk ben.
Ciddi misin? Oha, ben açamadım. Nasıl açtın?
Bak. Ne kadar hafif bu.
Hmm.
Köpük gibi. Aa, tersten açmışım ya. Şey, sinirim bozuldu. <laughs> Sence nasıl çıkacak tadı?
Çok bir şey beklemiyorum. Ben bunun kö- en kötüsü olacağını düşünüyorum hatta bunun. Ama bakalım. Şaşırtabilir beni de.
Why so pessimist?
<laughs> Geliyor. Böyle yersiniz de. Hani ben bunu niye yedim dersiniz ya.
<laughs>
Tadı sanki bir şeye benzeyecek gibi böyle.
Dur bakayım ben de çıkartabilirsem.
Tadı neye benziyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Senin sevdiğin şeye benziyor. Pirinç patlaklı var ya.
Aynen öyle. Gong var ya, eti gong.
Gong.
Aynı ona benziyor.
Benim kardeşim de çok seviyor onu. Bildiğin direkt resmen aynısı gibi. Sadece üstünde şey baskın biraz.
Onun daha baharatlısı, daha tuzlusu.
Daha tuzlusu, tereyağı falan baskın.
Hmm.
Ama yenir, ben buna sekiz veriyorum.
Ben sekiz veremeyeceğim çünkü bana biraz fazla tuzlu geldi açıkçası. Yani ben daha az tuzlu olmasını beklerdim bunu.
Bence tuzu yerinde.
Yani aşkım sen çaya altı tane şeker, ondan sonra salataya ekstra tuz ekliyorsun.
<laughs>
O yüzden bence normal iş yapma. Ben buna puan verdim mi?
Ben sekiz verdim.
Yani yedi. Bir de her birini tek tek paketlemişler. Lan ne gerek var? Bir de Gong'dan daha sert. Mesela Gong'un içinde mısırın sarı kısmı da var falan filan. O biraz daha böyle karışık. <clears throat> Bu yekpare beyaz. Sıradakine geçelim mi?
Evet. Şu cookie'ye bakacağım ben. Buna bakalım.
Kurabiye.
Evet. Shanmo cookie. Bu da şey, bitkisel jöleli.
Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bayağı bildiğin çikolata kalıbı gibi gözüküyor. Bir esprisi yok.
Düz bisküviler gibi. Hatta beş ya da altı vermek istiyorum. Çünkü düz.
Yemin ederim ben de öyle diyecektim biliyor musun?
Tereyağı baskın. Bildiğim bitkisel tereyağına yapılmış hatta. Zaten bitkisel diyor ya, herbal.
Bizim un kurabiyesi var ya arkadaşlar. Un kurabiyesinin daha da sert, sıkıştırılmış on bin tonluk pres makinesiyle yapılmış sürümü gibi düşünün. Ben bunu on üzerinden altı vereceğim. Yumuşak değil sert kurabiye seviyorsanız size gider. Bana pek gitmedi açıkçası.
T V T deniz yosununa bakalım.
Bu mu?
Deniz yosunu, deniz.
Ne bileyim aşkım ben hangisi deniz yosunu, bu mu?
Evet.
Hmm, tamam. Bakayım. Ha, thank you nuts.
Bak şişe.
Çıtır deniz yosunu atıştırmalık.
Şişe.
Ha. <laughs> Şişi bu arada Çince teşekkürler demek arkadaşlar. Evet açıyorum. Üstüne bir tane daha şey var bunun. Evet bunu da açtık. Arkadaşlar şöyle bir şey. Sanki böyle iki tane keçi boynuzunun arasına pirinç <laughs> patlağı koymuşlar gibi. Tarif etmem gerekirse.
Zaten öyle yapmışlar.
Ha.
Deniz yosunu. Evet.
Hmm.
Aynen. Bu arada ilk defa mı yiyorsun aşkım deniz yosunu?
Bunu hayatımda ilk defa yiyorum.
İlk konsolosluğa falan gittiğimizde yememişsin değil mi? Bakmamışsın.
Sanırım hayır.
Bunu değil. Kraker değil. Bu bir kraker.
Hı hı hı.
Deniz yosunu Kore'de bu çok popüler bu arada.
Sanırım ilk defa yiyorum.
Yani Tayvan'da da öyleymiş. Yeni öğreniyorum.
Arkadaşlar damak zevkime pek uygun değilmiş.
Balık kraker.
Deyip homidomi gömüyorsun diyecekler.
<laughs>
Ben bunu on üzerinden kaç vereceğim biliyor musunuz? Sen kaç vereceksin aşkım?
Yani ben zaten buna alışkın olduğum için, yani bana aynı şey gibi, nasıl mesela dedik ya Cheetos, bildiğimiz Cheetos. Bildiğimiz balık, bildiğimiz susam falan. Hani çünkü susamlı balıklı kraker gibi bir şey.
Bizim kendi atıştırmalıklarımıza yakın olduğu için altı ya da yedi arasında kaldım.
Hı hı. Ben bize pek uygun olmadığını düşünüyorum. on üzerinden dört beş.
Ben bunu sen çok seversin diye düşündüm.
Hmm.
Hani deniz ürünlerini seviyorsun ya, o yüzden.
Ne bileyim ya, hoşuma gitmeyen bir tadı var. Daha fazla yersem midem bulanacak. Yemin ederim. Deminden beri yediğim güzel şeylerin tadını bastıracak yani. Ha, ben bunu sana hediye ediyorum. Evet, geldik son şeyimize.
Pineapple. Zaten pineapple koymuşlar.
Pineapple neydi? Ananas mıydı?
Babanas. <laughs> Sunny Hills.
Ha, ananaslı. Sunny Hills ananaslı kek. Evet.
Hı hı.
Sabun kalıbı haline geliyor arkadaşlar.
Biliyor musun, ben öyle bir şey sandım.
Bence bir tane açalım.
Ha, ne güzel, thank you. Bak şey yazmışlar buraya. Böyle küçük box gibi olmuş.
Ha, mesaj yazmışlar.
Ne güzel, evet.
Evet.
Büyükmüş bayağı.
Evet.
Bizim şeyde medya basın odasında verilen kekler gibi.
<laughs>
Onla, orada da aynısını veriyorlar diye.
Evet.
Sanırım sen be- beğenmemiştin onu.
Evet, beğenmemiştim.
Ee, ben geçen sene yemiştim.
Çok merak ettim arkadaşlar ananas kekini.
Bir deniz yosunundan sonra.
Yes.
<laughs>
Deniz yosunu felaketinden sonra. O kokusu geldi. Kokusu bence güzel geldi. Arkadaşlar bildiğiniz şey bu. Sabun kalıbı. Arap sabunu. <laughs> Arap sabunlu kalıp yapmışlar. Hmm. İçi aynı böyle elmalı tart gibi.
Aromanın tadı bana gelmedi belki. Bu bildiğin pineapple marmelatı içine koymuş kekin.
Ben hatta yani direkt elma marmelatı gibi düşünebilirim.
Evet.
Bu güzelmiş. Buna kaç puan veririm? Yani on üzerinden sekiz buçuk.
Ben sekiz diyecektim.
sekiz buçuk veririm yani bence.
sekiz.
Bayağı iyi bu. O kadar laf ettim sabun kalıbı diye ama.
Yani ben en çok şeyi beğendim. Bunu.
Hı hı.
İki şeyi beğendim gerçekten. Paketi bu.
Bunca abur cubur yiyip birazdan akşam yemeğine gidecek olmamız da ayrı bir efsane.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Çinli abur cuburları. Çünkü Tayvan bildiğiniz üzere <clears throat> Çin sayılır. Tayvan Republic of China diye geçiyor. Çin Cumhuriyeti diye geçiyor.
Evet.
Çin ise People's Republic of China diye geçiyor. Eğlence videosunda yine siyasi bilgi, yine şey <laughs> coğrafi bilgi, efendime söyleyeyim gereksiz bilgiler, kafada kira vermeden duracak bilgiler.
Ama yine de bu burada en çok kullanılan, gençlerin kullandığı Poppy e, krakerlermiş.
Evet. Böyle deneyimledik arkadaşlar. Başka sorularınız varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ben cevaplayamayacağım çünkü çok bilgim yok ama kız arkadaşım Büşra cevaplayabilir. Onun dışında bu tarz videoların gelmeye devam etmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz. Beğenmiyorsanız beğenmeyebilirsiniz. Ama kendinize iyi bakın.
Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Zaijian.